Bugün işte yeni karakter çıktı arkadaşlar bize. Şuradan az, evet arkadaşlar, yeni karakter çıktı. Az önce çıkardık arkadaşlar biz de. 10. rütbeye gelmiştik. Mega kutudan çıktı. Bu bizim yan hesaptı. Ondan çıkardık arkadaşlar. Mega kutuyu açtık. 6 yazdı. Şey çıkma olasılığı da vardı. Aksesuar çıkma olasılığı da vardı ama bizden hani çıktı. Size bununla ilk oyunumuzu falan açacağız. Bilmiyorum artık oynayan var mı bununla videosunu çeken. Atalım arkadaşlar. Çok güzel bir karakter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bu hesabı size çekilişle verebiliriz. Onun için abone olun. Like atın. Yorum yazın bir tane kafanızdan. Ve yoruma katılıyorum yazarsanız size bunu verebiliriz çekilişle. Çekilişle verebiliriz arkadaşlar. Arkadaşım konuşacak şimdi.
Arkadaşlar bir de aşağı verdiğimiz Instagram takip etmezseniz arkadaşlar vermiyoruz. Çünkü hani size ulaşmamız lazım. Öyle. Siz de Instagram'ınızı yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, güzel bir karakter. Çok hızlı. Allah öleceğiz abi. Attım kafayı. Hadi öldürdüm. Ananı. Kafasını kendimiz kontrol etmemiz güzel bir şey. Tik gibi ama tik değil. Güzel de vuruyor. Allah belanı versin. Ama işte buna nişan almak sıkıntısı sadece var. Şunu ben nasıl alacağım şimdi? Tam yuvarlağın içine getirmemiz lazım adamı. Ama güzel bir karakter arkadaşlar. Ama öldük. Aa yani aldım ben. Shelly Rosa ile kaldık hesaplaşma. 6 yük yok. Abi 8 yük yok. Aç kalkanını. Tamam, bize doğru gelecek o. Duvar arkası vuruyor sanki, baksanıza arkadaşlar. Şuradan bile vurabiliyor. Buradan bile vurabiliyor mu? Böyle. Ben 9 yüklüyüm de. Bir tane alsam ulti atacağım da arkadaşlar, size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi ulti atalım. Attım. Ve arkadaşlar birinciliğimizi de aldık. Evet arkadaşlar, çok güzel bir karakter. Bu hesabı almamızı istiyorsanız dediklerimi yapın arkadaşlar. Şartları açıklamaya da koyarım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir karakter arkadaşlar. Bununla şey videosu da çekebiliriz. Detay videosu da çekebiliriz arkadaşlar. İstiyorsanız yoruma detay yazın. Bu böyle karakterlere detay videosu falan da çekebiliriz. Diğer karakterlere de var mesela. Bütün karakterlere. Öyle bir detay videosu da çekebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım konuşacak. Sen konuş.
Arkadaşlar yani bilmiyorum, çok heyecanlandım. Aksesuar çıkma oranı çok yüksek. Yani yüksekti aynen, 2 falandı. Korktum, 6 yazdı, sevindik. Dedik inşallah çıkar. Bir baktık <laughs> dönüyor. Bir de bu hesap benim bir arkadaş vermiş arkadaşlar bana. Yani eğer istiyorsanız katılıyorum. Bir de Instagram'larımızı takip etmeyi unutmayın. Hani arkadaşlar mesela arkadaşım oynarken ben de konuşayım. Çok güzel içerikler gelecek mesela. Genellikle hile videoları geliyor mesela, böyle şey videoları da gelecek. Troll videosu işte böyle hani şu yeni karakter geldi inceliyoruz falan filan videoları da çekeceğiz. Bir de Instagram'da arkadaşlar çok güzel bir takipçi hilesi bulduk yani. Ben 1-2 saatte 1K yaptım yani hesabımı. Çok güzel bir hile arkadaşlar. Onu da yarın atarız videosunu arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın, bildirimleri de açın ki haberdar olun. Bir de şey yapacağız. Haftaya canlı yayınımız olacak. Orada bir işte şey maç yapacağız. Bu hesabı vermek için şey yapacağız. Çekiliş yapacağız. Hadi be Darryl be. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar.
Size bu karakteri oynayışı da göstereyim. Bunun nişan alması sadece sıkıntı biraz. Tam ortaya getirmek. Hayır, kafaya atalım şimdi. Evet be. Çok güzel karakter arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Başka zaman isterseniz dediğim gibi detay videosu falan. Hangi içerikte video istiyorsanız onu yoruma yazın arkadaşlar.
Abone olun, abone.
Abone de olun. <laughs> Abone olmuyorsunuz.
Biraz.
Like atın.
Evet arkadaşlar, kapatıyorum. Görüşmek üzere.